Merhaba, Tuana'nın bir yaş doğum gününü kutlayacağız ve hazırlıklara başladık. Öncelikle misafirlerimize kedi maması hazırladım. Sokaktaki hayvanlarımızı düşünerek. Tuana'mızın elbisesini özel diktirdik. Çok tatlı oldu. Ona özel bandana yaptırdım. Ve biz kızımla hazırız. Değil mi kızım? Bir de mekan bizden on beş kare fotoğraf istedi. Tabii onu ne yapacak bilmiyoruz. Gidince göreceğiz. Tuana'mızın fotoğraf bölümü. Tuana bir yaşında.
Fly me to the moon, let me play among the stars.
Burası da fotoğraf bölümü.
What strings like
Soframız.
O yoldan geçtiniz ya önden, oradan geçti. Oradan. Mavi bina.
Tabaklarımız. Şöyle çekelim. Tuana'cığım. Tuana, ne haber? Ne haber kızım? Tuana'cığım.
Tuanacığım, çok mutlusun.
Anneye bak.
Doğum günü bitti, iki gün geçti. Ancak bugün bu videoyu yapabildim. Çünkü Tuana doğum gününde kalabalıktan dolayı inanılmaz huzursuz oldu ve yakama yapıştı, beni asla bırakmadı. O beni bırakmayınca ben de hiçbir şey yapamadım. Yapmak istediğim birçok şey kaldı. Aslında bu videoyu yükleyip yüklememek konusunda da kararsız kaldım. Çünkü hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Ee, yanlış anlaşılmasın, doğum günü çok güzeldi. Güzel, samimi bir ortam oldu. Mekan da güzeldi. Fakat yapmak istediğim videoları yapamadım. İstediğim gibi olmadı. Düşündüğüm çok şey vardı. Hiçbirini yapamadım maalesef. Videonun başında hatırlarsanız misafirler için hediyelikler almıştım. Sokak hayvanlarını düşünerek. Onların hiçbirisini dağıtmamışım. Unutmuşum. Mekandan çıkarken mekan sahipleri söyledi. Bunu unutmuşsunuz, alacak mısınız diye. Ve ben şok oldum, kaldım. Hatta kızımın doğum günü için aile büyüklerinden iki üç dakikalık bir e, konuşma isteyecektim. Onu da isteyemedim. Unuttum. Çok yorucu geçti. Eve geldim, iki saat başım ağrıdı ve geçmedi. Ne yaptıysam geçmedi. Uyudum. Bizim doğum günümüz böyle geçti. Hoşça kalın.